Hepinize merhaba arkadaşlar, yine Süper Pets Go videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki dün akşam güncellememiz geldi. Yeni bir event geldi arkadaşlar. Huge Hell Rock eventi geldi. Bu Huge Pet'imiz hem kolay çıkıyormuş hem de limited arkadaşlar. Sadece bir haftalık burada kalacak. Hızlı bir şekilde nasıl yumurta kasacağınızı, nasıl enchant kasacağınızı, nasıl hızlı bir şekilde bu Huge Petlere ulaşabileceğinizi göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ve ayrıca bir önceki Pets Go videomuzda arkadaşlar 400 like istemiştim. 5 arkadaşımıza 5 tane Secret Pet atacaktık. Maalesef 340'ta kalmış. Aslında çok yaklaşmışsınız arkadaşlar ama ben yine de iki arkadaşımıza bir Secret Pet hediye edeceğim. Hiç merak etmeyin. Hemen oyunumuza geçiyoruz. İlk kazanan arkadaşımıza Hippomelon'u gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Hem yorum yazıp hem izleyip hem de like attığı için. İkinci kazanan arkadaşımıza da yine Hippomelon'u gönderiyoruz arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Şimdi hızlıca güncelleme neler geldi dün akşam canlı yayına gelemeyen arkadaşlarımız için hızlıca gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi Huge Hell Rock eventimiz geldi arkadaşlar. Bu bir event gördüğünüz gibi. Ve buradaki miningler kalıcı olsa da buraya ekstra bir mining eklendi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ve sadece bir haftalık burada kalacak. Yapmanız gereken tek şey buradaki gelen taşı kırıyorsunuz ve buradan Huge Pet veya Huge Pet egg'ini çıkartmaya çalışıyorsunuz. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Bir gece AFK kaldım ve bir hesaptan 900 tane egg'imiz gelmiş. Tabii ki bunun yanında diğer iki tane daha hesabım var. Yani toplamda 3 hesapla kastık. Peki bu taşı nasıl kıracaksınız? Hemen onu söyleyeyim. Öncelikle upgrade'leri yapmanız gerekiyor arkadaşlar. En aşağıya geliyorsunuz. Mining'e geliyorsunuz. Alttakileri zaten coins karşılığıyla yine yapıyorsunuz. Yukarıdaki şurası önemli arkadaşlar. Şurayı istedikleri ore'larla birleştiriyorsunuz. Yani açıyorsunuz daha doğrusu. En sona açacaksınız. Hepsini açacaksınız. Hepsini açtıktan sonra size zaten beleş bir şekilde scroll veriyor. Veya arkadaşlar buradaki eski ore'larla sandık alıp sandıkları açıp sandıkların içinden de bu scroll'u çıkartabiliyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Şu an mesela benim bu hesapta 9 tane var arkadaşlar. Buna bastıktan sonra alana giriyorsunuz, spamlanıyor. Bunlar stacklenebiliyor. Yani birden fazla kullanabiliyorsunuz. Mesela benim şu hesabımda tam 7000 tane kullandım arkadaşlar. Kaya kırıldıkça yenisi spamlanıyor. Kırıldıkça yenisi spamlanıyor. Bütün hesaplarınızla kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece birisi bile kullansa diğerleri de yararlanabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sonraki önemli bir özellik ise arkadaşlar artık kazmalara enchant takabiliyorsunuz. Şöyle benim kazmamı göstereyim. Runic kazmam var. Kazmalara göre değişiyor. Mesela en kötüsünü arkadaşlar bu. Bir tane enchant takabiliyorsunuz. Bunun bir üstteki olan Mythical'a iki tane takabiliyorsunuz. Yine Exotic'e de iki tane takabiliyorsunuz. En pahalı kazmaya da bildiğim kadarıyla 3 tane takılıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi 3 tane enchant takabiliyorsunuz arkadaşlar.
Enchantlar özelliklerine göre değişiyor. Mesela bende şu an speed var, yani daha hızlı vuruyor. Ve critical var. Bir kere vurduğu zaman 5 kat daha fazla hasar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki en çok gelen sorular, tamam enchantları peki biz nereden bulacağız? Arkadaşlar enchantlar bu sandıkların içinden çıkan sandıklardan <laughs> çıkıyor. Yani ne demek istiyorum, hemen onu da göstereyim. Bakın burada safe diye bir sandıklarımız var. Yani bunların içi sandık değil de kutu da diyebilirsiniz, kasa da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sandığı mesela böyle açtım. Mesela bir tane çıktı bak. 15'te 16 oldu. Makineden gelip bunları böyle birleştirmek isterseniz ore'ları değişiyor tabii bunların. Bunları böyle birleştirebiliyorsunuz. Daha epiklere veya işte rare'lere veya epiklere çıktıkça tabii ki ore'ların şekli de değişiyor. Emerald istiyorsa Obsidian'e geçiyor. Obsidian istiyorsa işte Runic'e geçiyor. Runic istiyorsa Magma Ore'a kadar geçebiliyor. Bana çok soru geliyordu. Ben de ilk geldiğinde anlamamıştım arkadaşlar. Magma Ore ne işe yarıyor diyor soruyorlar. Aslında hala hiçbir işe yaramıyor. Yani güncelleme minik, küçük ama huge çok kolay çıkıyor diyorlar. O kadar zor değil diyorlar arkadaşlar. Ben şimdi yan hesaplarda birikmiş olan egg'leri de alacağım. Bakalım ne kadar birikmiş. Bu hesabımızda tam 1085 tane birikmiş. Vay vay vay, süper. Bakalım yan hesabımızda da 1094 tane birikmiş. Çok iyi arkadaşlar. Sorabilirsiniz ana hesabım neden 900 tane de diğerleri daha çok kastı. Arkadaşlar ben scroll kullanmayı unutmuşum. Yani bu eski scrolllar var ya, şunları da göstereyim hemen sizlere. Mesela özellikle bu arkadaşlar daha fazla loot düşmesini sağlıyor ya. Bunu kullanın ki ya diğerlerini de kullanın zaten. Hem daha hızlı hem daha hasarı arttırıyorsunuz. Daha hızlı vuruyorsunuz. Hem de daha fazla ore düşürebiliyorsunuz. Ya loot düşürebiliyorsunuz. Şimdi bu magma egg'leriyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Dün akşamki arkadaşlara da söyledim ama kimse bana inanmadı arkadaşlar maalesef. Bu egg'ler ilk çıktığında 200-300K'lardan gidiyordu. Aslında gitmiyordu arkadaşlar. Sadece 1-2 kişi almış, rap'i öyle olmuş. Aslında bu bir bug'dı. Yeni geldiği zaman o yüzden rap'ten dolayı 50K'lardan 60K'lardan satabiliyorsanız satın. Hatta 30K'dan bile satabiliyorsanız satın. Çünkü bu sabaha kadar 10K'yı görecek dedim. Hatta ikinci, üçüncü günde 3K'ları 5K'ları falan göreceğine eminim dedim arkadaşlar. Daha sabah oldu, 10K'ya düşmüş bile rap'i. Ben eminim ki rap'in altında satıyorlardır diye düşünüyorum. Yani yine yanılmadık ama dinlemeyen dinlemesin arkadaşlar. Huge de ilk geldiğinde rap'i yanlıştı. Yine 150'ye falan satmaya çalışıyorlardı. Satamazsınız. 30'a bile satıyorsanız, 50'ye bile satabiliyorsanız kurtulun diyordum. Onlar da ne kadara düştü bilmiyorum ama bence onlar da bayağı bir düşmüştür. Şimdi gelelim bu 3095 tane yumurtamızı açacağız arkadaşlar. Bakalım içinden bir tane huge çıkartabilecek miyiz? Bu arada egg'ler gözükmedi. Bug'a girdi herhalde. Yumurtamız geldi ama huge gibi durmuyor arkadaşlar. Evet, maalesef yumurtamızı aldık ama huge değil. İlk yumurtamız geldi en azından.
Galiba geldi. Bayağı bir... Oha. Bekliyorum hala. Oyun mu dondu? Ne oldu aga? Hadi artık. Oha. Şaka mı lan bu? Ekran siyahlandı arkadaşlar. Bir daha da geri gelmedi. Abi ya herhalde 3 çıkmıştı ama yani ne oluyor anlamadım şu anda. Aha sonunda nihayet geldi. 1,5 saat bekledim yalnız. Bir şeyler. Oh my gosh. Oha. Efekti mi? Benim bilgisayar mı kastı? Ne oldu anlamadım <laughs> arkadaşlar ama ilk huge petimizi çıkarttık ve bu gerçekten hiç zor olmadı. Yani ilk huge petimizi aldık. Huge Hellrock'ımızı aldık en azından. Bakalım rap'in ne olmuş arkadaşlar. Rap'i 11 milyon. <laughs> Evet, çok fena düşmüş. Zaten böyle bir şey olacağını bekliyordum arkadaşlar. Beklediğimde gerçekleşti görmüş olduğunuz gibi. Hala 2800 tane var. Ben açmaya devam edeceğim. Umarım bir adet daha yakalayabiliriz. Aha, bir tane daha mı geldi? Bu sefer o kadar uzun beklemedi arkadaşlar. İlk animasyonda bayağı bir beklemişti. İkinci huge'ümüzü de aldık. Şu an bayağı bir mutluyum <laughs> açıkçası. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Plazaya geldim. Hemen 3'leri satayım dedim düşmeden ama sattık bile. 10 milyondan sattım bu arada tanesini arkadaşlar. Bir tanesini yaklaşık 19 dakika önce satmışım. Bunu da şimdi satmışım arkadaşlar. İkisini de satmış oldum. 2 tane çıkartabildim bu arada. 3000 tane açtım. 2 tane çıktı. İlk 500'den 2 tane çıkınca ben bayağı bir çıkacak zannediyordum ama diğerlerinden <laughs> çıkmadı arkadaşlar. Demek ki yani bayağı bir şanslıymışım ilk 2 tane çıkarttığım için. Eklerin daha da düşeceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Düşünce daha da çok açabiliriz diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.